Merhaba millet. TRK Seyirler kanalıma hoş geldiniz. Bunu sana zel haberlerim var ama NC kanalıma abone olup butona basman gerekiyor. A'da. Geranmesi hoşuma gitti. Bu beni gerçekten mutlu ederdi. NL oyuncu ve halk figür Barbak'ta. Son günlerde medyada manaatlere kan sürpriz bir itirafla ortal KTR'de. Yak ne zamanda Tan NM bir dergiye verdiği zel reportajda. Akre, evliliğiyle ilgili samimi ayrıntılar ortaya kardı ve herkesi suskun bırakan bir akılama yaptı. Karmahi bir zaman AK olmadı mı? K değil mantığa dayalı evlilik. Romantik dramalar ve gişe rekorlar kıran filmlerdeki rolleriyle tanınan Barbak'ta. Evliliğinin tutkulu bir AAK ne sonucu değil, rasyonel bir karar olduğunu akılat. Evlendik NK o zaman yapılacak en doğru ay buydu, dedi. İkimiz de benzer hedefleri paylaştık. Bir aile kurmak istedik ve birlikte sağlam bir aile inşa edebileceğimizi DNDK. Bu akılama pek çok kişi inaok edici gerense de bakta. Evliliklerinde sevgi ve saygı ne eksik olmadı ne vurgulat. Ona derinden hayran kaldım ve her zaman dostluğa ve kara LKL anlaya dayalı bir bağımız oldu, dedi. Ancak Karsena Karahi bir zaman romantik AAK yamad ne da itiraf etti, bu duygunun onu NL yapan hikayelerde gösterilenden farklı olduğunu söyledi. Toplumdan ve aileden gelen baskı bakta, röportajda toplumun beklentilerinden ve bu beklentilerin evlenme karar üzerindeki etkisinden bahsetti. Kültürümüzde, özellikle belirli bir bayar dezeyine ulaat nezda, belirli bir yatan NC'ye evlenmeniz konusunda ok fazla baskı var diye hakılat. Bunu sadece kendim için değil, aynı zamanda ailemin ve genel olarak toplumun beklentilerini karalamak için de yapmam gerektiğini hissettim. Buna rağmen var, alt kararlardan dolayı kimseyi sulamat.